Selamlar arkadaşlar. Mantra Om Coin'deki son gelişmeler, yakım ve arz üzerindeki iddialar, bunun yanı sıra da Trump Coin'deki önemli hareketlilik, Trump açıklamaları ve Bitcoin'deki hareketliliğe bakacağız sizlerle birlikte. Bu detaylara göçmeden önce bu tarz son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Omcoin ile başladığımızda 0,5 dolar ile yine devam eden bir grafik var. Yavaş yavaş yükseliş ile birlikte 1 dolarları görmemiz her zamanki gibi mümkün. Çünkü arz azalması ile birlikte arzın %8'i gibi bir miktarın yakılması 29 Nisan ile birlikte gerçekleşmesi bekleniyor. Yine 29 Nisan ile birlikte fiyatlarda hareketlilik yaşayabiliriz diyebiliriz. Ufak ara ile birlikte Trump AI Coin'den de bahsedelim. Trump AI ön satışı açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle ulaşabileceğiniz şekilde bıraktık arkadaşlar. Ön satış ikinci aşamada 0,017 dolar ile birlikte satış işlemleri gerçekleşiyor. Merak eden arkadaşlar, erken alıp listeleme sonrası kar elde etmek isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle inceleyip alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Omcoin demiştik. Omcoin'de %0,52 ile birlikte arzın %8'i yakılmasıyla tekrardan fiyatların toparlanması, 6 dolarlara gelme beklentisi bulunduğunu söyleyelim ki arzın azalması yakım ile birlikte fiyatlarda artış beklentisi burada gündeme geliyor. Özellikle 150 milyonluk OM yakım projesi ekip tarafından yapılacak doğrudan yakımlar ile birlikte birçok faktörün fiyatlara etki etmesi Mantra Coin'de beklenilen gelişmeler olarak kayda geçiyor. Yine ekip çalışmaları ve ekip açıklamaları bu süreç içerisinde bizler için önemli ve değerli olacağını da söyleyelim. Burada eski haline dönme, tekrardan toparlanma olabilir. Tabii ki bu beklentisi söz konusu durumda birçok çöken fiyatları düşen coinler gibi bir artış beklenebiliyor. Hemen konumuz olan ve örnek verebileceğimiz bir coin'e geçmek istiyorum ki 7 dolarlardan gördüğünüz üzere 16 dolarlara kadar yükselen bir Trump coin var. Bunun da tabii ki yükselişe kaçınılmaz olduğunu, benzer bir şekilde düşüş olduğu gibi yükselişin de gerçekleşebileceğini burada bizlere net bir şekilde sunmuş durumda. Bu yükselişin ana nedenlerinden bir tanesi Trump coin tutan kişilerle birlikte Trump'ın yemek açıklaması, yemek düzenleme açıklaması fiyatlara pozitif etki ettiğini görüyoruz. Bunu da daha detaylı bir incelemesini şu şekilde yapalım. ABD Başkanı Trump'ın Trump token sahipleriyle birlikte Trump yemeği düzenleyeceğini açıklaması ve %50'lik yükselişiyle birlikte ciddi oranlarda artış elde ettiğini söylüyoruz, görebiliyoruz. Burada da Trump'ın kripto piyasasına ne kadar hakim olduğunu ve ne kadar yönlendirebilir olduğunu görüyoruz. Zamanında Elon Musk'ın bir tweetiyle Dogecoin'deki hareketliliği şimdi Donald Trump'ın Trump Coin ile birlikte yapabiliyor. Bunun da ciddi oranlarda tabii ki manipülasyonlara yol açabilecek durumlar ortaya çıkabiliyor. Bunlar bizler için önemli. Trump Coin'de de tabii ki uzun zamanlı baktığımızda fiyatlarda bir düşüş vardı. Ancak tekrardan fiyatların 16 dolarlara çıkması Trump sayesinde gerçekleşmiş durumda ve bundan sonra ilerleyişi yönünden de Trump'ın yapacağı açıklamalar bizler için önemli olacak. Genel kripto piyasasında da yine ABD, Fed ve SEC tarafından gelecek açıklamaların yine bizler için kripto piyasası için önemli ve değerli olduğunu belirtelim. Bu tarz açıklamaları ve gelişmeleri takipte kalmayı, kanalımızı takip ederek son dakika gelişmelerinden haberdar olabiliyorsunuz arkadaşlar. Trump AI ön satışı da açıklamalar ve yorumlar kısmında dediğimiz gibi bırakacağımız bağlantı linkiyle alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aşama 2'de 0,017 dolarda listeleme öncesi alarak listeleme sonrası kar elde etme fırsatları platform sunuyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını altını çizelim arkadaşlar. Kendi fikriniz, kendi planlarınıza, yatırımlarınıza göre ilerlemenizi yapmanız gerektiğini söyleyelim. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olmadığını da ekstra olarak belirtelim. Detaylı analiz videosu da yine açıklamalar kısmında bulunuyor. Merak eden arkadaşlar göz atabilir. Bu tarz son dakika gelişmeler için bizleri takipte kalmayı, son dakika gelişmelerinden haberdar olabilme imkanı sunuyoruz. Kanalımıza like atıp yorum atarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.